Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün çok güzel bir poğaçayla karşınızdayım. Ee, şekliyle, e, lezzetiyle gerçekten güzel bir poğaça. Tarifini vereceğim size. İnşallah siz de severek, beğenerek yaparsınız. Ee, şimdi önce e, malzemelerimi söyleyeyim. iki bardak sütüm var. Sütlerim ılık. Bir iki tatlı kaşığı şekerim var. Bir paket mayam var. Şimdi bunlar güzelce, bu mayam güzelce eriyecek. Şöyle bir karıştırayım. Bir çay bardağı sıvı yağım var. İki tane yumurtam var. Yumurtamın sarısını üzerine süreceğim. Akını içine koyuyorum. Şimdi arkadaşlar aynı bardakla altı bardakta unumu eledim. Hazırladım. Böyle size gösteriyorum. Göstermek için. Elenmiş unumu koyuyorum. Unu her zaman dikkatli kullanıyoruz, koyuyoruz. Azar azar koyuyoruz unumuzu. Burada da bir tatlı kaşığından az tuzum var. Tuzumu da ekledim. Kalan unumu da koyuyorum. Güzelce bir hamur yoğuracağım. Hamurumuz hemen kendini toparladı gördüğünüz gibi. Pürüzsüz bir hamur yoğurmamız gerekiyor.
Gördüğünüz gibi hamurun yumuşaklığı böyle. Kulak memesi yumuşaklığında. Şimdi mayalanmaya bırakıyorum. Streçle kapatacağım. Yarım saat mayalanmaya bırakıyorum. Evet, hamurumuz mayalanmış. Hamurun şöyle havasını aldım. Şöyle bir ikiye böleyim. Şöyle mandalina büyüklüğünde bezeler alacağım arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Şu kadar yeterli. Şimdi hamurlarımız da şöyle bir on on beş dakika bekleyecek. Hamurlarımız bir on dakika kadar dinlendi arkadaşlar. Şimdi şöyle alıyorum. Üzerini geri kapatayım. Kurumasın. Tezgahımıza şöyle biraz un serpiyoruz. Şöyle biraz elimizle şöyle inceltelim. Şöyle küçük merdaneniz varsa bunu da açın. Yoksa büyük merdane ya da oklavayla da olabilir.
Şöyle biraz uzunlamasını açıyoruz. Kesimini şöyle yapıyoruz. Şöyle. Bıçakla da kesebilirsiniz. Şöyle çatalla da çatalla bastırıp şöyle ucunu da şöyle sıkıyoruz hafif. Şimdi malzemeyi koyuyoruz. Malzemeyi istediğiniz malzemeyi koyabilirsiniz. Ben peynir koyuyorum. Patatesli, kıymalı her malzemeyi koyabilirsiniz istediğiniz. Şöyle kapatıp şöyle şurayı da şöyle iç içe geçiriyorum ki kapansın burası. Hepsini bitirdim arkadaşlar. Şimdi tepsi mayasını alması için üzerini kapatıyorum. Bir on beş yirmi dakika tepsi mayası alması gerekiyor. Tepsi mayasını aldı arkadaşlar. Şimdi yumurtasını süreceğim. Yumurta sarısını. Şöyle bir yemek kaşığı süt ilave ediyorum yumurta sarısına. Şöyle iyice karıştırıp şöyle mayasını söndürmeden hepsini güzelce yumurta sarısını sürüyorum şöyle. Evet, yumurta sarıları sürüldü. Şimdi yüz seksen derece ısıtmış olduğum fırına gönderiyorum. Evet, poğaçalarımız kızardı. Şimdi bir on dakika soğumasını bekleyeceğim. Ondan sonra sunumunu göstereceğim. Evet arkadaşlar, poğaçalarımız soğudu. Şimdi sunumunu da yapayım, size göstereyim. Nar gibi oldular, güzelce kızardılar gördüğünüz gibi yumuşacık. Altı üstü çok güzel kızardı. Şekli harika. Gördüğünüz gibi şekilleri muhteşem oldu.
Yumuşacık. İçi muhteşem. Çok güzel arkadaşlar. Yapıp yemenizi gerçekten tavsiye ederim arkadaşlar. E, poğaçalarımı beğendiyseniz e, yorumlar yapın. Abone değilseniz eğer abone olursanız çok mutlu olurum. E, like atın. Gerçekten benim için çok değerli yorumlarınız. Yeni videolarda, yeni e, tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.